Hayatım.
Canım.
Günaydın.
Günaydın.
Hadi kalk kahvaltıyı birlikte yapalım. Ha?
Tamam.
Beklersin.
Canım kendim. Nasıl güzel uyandım. Tık. Doğdu güneşim. Özlemişim.
Ay nasıl seviyorum, nasıl çok seviyorum ben bu.
Günaydın. Canım kızım. Annem. Günaydın.
Güzeller güzeli karım, evimizin kraliçesi. Hoş geldin, günaydın.
Günaydın bir tanem, günaydın.
Gel bir tanem.
Canım anneciğim.
Canım kızım benim. Canım kızım benim, canım bücürük.
Maşallah. Maşallah, maşallah. Vallahi soframıza nur doğdu yani.
Canım annem, çok güzel olmuşsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sen ne dediydin? Sen ne övdün? Çok güzel oldu. Ay teşekkür ediyorum.
Ya bizim ailenin iyi genlerinin hepsi.
Aa, canım çok teşekkürler. Bir şey kokuyor, kaymak mı ben mi?
Yok. Hepsi taze.
Taze mi?
Tabii.
Günaydın Nur Hanım. Sizin için pankek yaptım. 3 çeşit de böreğimiz var, pişi var, kruvasanımız var ve poşu yumurta avokadolu. Siz seversiniz.
Ne istersen.
Her şey var.
Paşı puşu falan istemiyorum ben. Böyle biraz daha artistik bir şey olsun. Avokado mesela. Yani
Ama canım başka bir şey isterse onu da yaptırırız.
Yaparım, hemen yaparım.
Kaybedecek zamanım yok. Anın tadını çıkaralım bence.
Şu güzelliği.
Yetişebilir mi ya?
Aa, oğlum bu ne?
Vay vay vay!
Ay.
Çek şunu.
O kadar korktum ki yetişemeyeceğim.
Oğlum ne yaptın?
Güzel anneme bu az ya. Annem benim, canım benim. İyi ki varsın. Bak bu hayranlarından. Kapının önü yığılı.
Aa, delirmişler. Çok kötü kokuyor.
Bu da bizim çam sakızı çoban armağanı. Çam sakızı çoban armağanı. Babamla tek tek dizdik taşlarını biliyor musun? Babam böyle mercekle kör oldu adamcağız. <laughs> Sabahlara kadar uykusuz kaldı.
Ay inanmıyorum.
Çayını koysan annemin ahmak.
Civan çok kötü kokuyor bu çiçekler ya.
Çiçek anne kokar.
Kötü kokuyor.
Ha, tamam değiştireyim mi?
Lavabo gibi.
Aa anne çok özür dilerim.
Aa, ne?
Hemen değiştireyim geleyim mi?
Yok sen biraz dinlen de sonra muhakkak değiştir.
Bir soluklanayım değil mi anne?
Evet.
Bahar gel buraya. Temiz bir suya koy. Öyle temiz olsun ki o su içebilelim. Tamam.
Tekrardan.
Aa neymiş bu ya vallahi. Ya ne güzel bir sofra çünkü neden?
Çok kötü kokuyor bu ya. Bir şey... Aa!
Çöplüktesin. O yüzden kötü kokuyor. Uyan.
Hem de bulaşık suyuyla.
Sizi gebertirim lan. Defolun! Defolun buradan! Bu koku ne ya? Ne? Ah! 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 Bu ne? Ne? Ah! Ah! Nefret ediyorum bu cehennemden! Nefret!
Ben küçük bir kız çocuğuna kendime söz verdim. Bu masalda kötüler kaybedecek, iyiler kazanacak, sevenler kavuşacak. Söz sana Leyla dedim. Kazandım. Kazandım ama anladım ki bazen kazanmak çok şey kaybetmek demekmiş. Adalet peşinde koşarken aşkı incitir, hayatı ıskalarmışız. Bazı zaferlerin tadı burukmuş. Bazı mutlu sonlar acıymış. Mutluluk habire kaybedilip bulunan, sonra yine kaybedilen bir oyuncakmış.
Adalet geç de olsa gelirmiş. Ama onu ararken kaybedilenler bir daha asla geri gelmezmiş. Güvenmek ne kadar kırılganmış. Sevmek ne kadar nazlı. Bir kere koptu mu asla tamir olmazmış. İyi oldu ya hava almaya geldiğimiz. Biraz da burada alayım, değişiklik olur. Hı?
Saçmalama. Seni nasıl mutlu ederim acaba? Söyle bakalım, söyle yapayım ya.
Sen böyle sorunca ben çok mutlu oluyorum zaten. İyi ki yanımdasın. Beni sensiz bırakma. Yanımdan ayrılma hiç.
Bir an olsun ayrılmayacağım yanından. Orası kesin. Keşke şu geriye kalan bütün dertlerimizi de çözebilsem.
Sen benim hayatımı kurtardın. Sadece canımı değil, ruhumu da kurtardın sen. Sen yetişmeseydin şimdi senin yanında olamazdım.
Bir an olsun çıkmıyor ki aklımdan.
Aman. Üzülme artık.
Üzgün değilim de öfkeliyim ya. Kendime kızıyorum. Sana inanmadığım için. Yani Nur'la Mali'nin bu kadar kötüleşebileceğine gerçekten inanmamıştım. Gerçekten.
İnanamadın çünkü sen iyi bir insansın Civan. Yani hiç kimse, hele de anne babasının bu kadar kalbinin karanlık, kötü olduğunu kabul etmesi zor. Çok zor, haklısın.
Seni öldürmeye çalıştılar. Annemle babam. Yani Nur'la Mali resmen seni öldürmeye çalıştı. Sadece seni öldürmeye de çalışmadılar. Benim çocukluğumdan beri güzel ve iyi olan tek şeyimi elimden almaya çalıştılar. Seni elimden almaya çalıştılar, ötesi yok. Mali bunun cezasını çekecek, bedelini ödeyecek.
Arabada parmak izleri bulundu. Polis peşinde.
Polis onu bulmadan ben bulacağım sevgilim. Bulacağım, cezasını vereceğim, sonra da adalete teslim edeceğim.
Kaçıyor. Tam da Mali'den beklediğimiz hareket.
Bulacağım. İzini süreceğim. Nasıl yapacağım bunu bilmiyorum ama bir yolunu bulacağım.
Bir yolu var sanki Civan.
Anlat.
Ya bir şey yarar mı bilmiyorum ama Mali'nin parası bende.
Ne parası?
Bilmediğin o kadar çok şey oldu ki. Ya Mali baba olacağını öğrendikten sonra bir iş yapmış. Bir soygun. Bir çanta dolusu para kaldırmış. Ya sonra öğrendik ki bu Nur'un oyunuymuş. Ferda'nın bebeği de işte. O yüzden ölmüş.
O bir çanta dolusu para sende ha?
Evet. Yani Bahar buldu, bana getirdi. Ben de anneme götürdüm, orada saklıyorum.
E buldu Leyla. Bir yolunu buldu. Çöpe üşüşen sinekler gibi parasının peşine düşecek o Mali. Bir yolunu buldun sevgilim. <laughs>
Bu Kürşat da seninle geliyor değil mi?
Aynen geliyor sevgilim. Biraz önce yanında konuştum ben.
Yani ne bileyim ben yine siz dikkat edin, o çakallara güven olmasın.
Bunlar çakalsa biz de çakalız. Sen merak etme sevgilim.
Ederim.
Merak etme sen hiç bizi.
Evet sevgili takipçilerim, selamlar, selamlar, selamlar. Nur Yıldız'la inceldiği yerden kopsuna <laughs> hoş geldiniz. Bugün çöplükteyim. Çöplükteki insanlara yardım etmek için gelmedim ama çok farklı bir hayatı deneyimlemek için karşınızda duruyorum. Sevgili 1242 takipçim, ben buraya 5 kuruş parasız geldim. O yüzden de sizlerin yardımlarını bekliyorum. Hadi bakalım. Pamuk eller cebe, ondan sonra da trink trink tuşlara. Başlayalım. Oo, Korzol 123 demiş ki göbek at da parayı yollayalım. Hiç komik değilsin bu arada, onu söyleyeyim. Evet, şöyle arkayı bir daha göstereyim sizlere. İnsanlar çöp topluyor. Ben de buradayım. Pamuk eller cebe. Evet, Muzaffer Bey de demiş ki dilenci mi oldun Nur? <laughs> Sana ne ya ezik? Sana ne? Manyak. Ah, azalıyor takipçilerim. Durun gitmeyin, nereye gidiyorsunuz? Daha eğlence yeni başlıyor. Takipçilerim bakın. Arkamdaki insanları görüyor musunuz? Takipçilerim gitmeyin. Nereye? Ha, biri para yollamış, evet. Leyla Karaca 1 lira yollamış. Ay Leyla'cığım çok bonkörsün, çok teşekkür ediyorum. Ama senin 1 liran beni zengin de etmez, değersiz de hissettirmez. Bunu çok iyi bil. Ben düşmedim kızım. Dimdik ayaktayım, anlıyor musun? Dimdik.
Anneciğim hazırlanmamışsın. Ne o elindeki şimdi?
Ay kızım Allah aşkına iş çıkarma şimdi durduk yere. Yani başka doktora gideceğiz de ne değişecek biliyorsun.
Ondan sonra başka bir doktora daha gideceğiz. Sana bir çare bulana kadar dünyadaki bütün doktorları gezeceğiz anne.
Leyla'cığım.
Anneciğim, ne olur ya. Ne olur benim için. Pes etmek yok. Bir çare bulacağız, tamam mı?
Tamam.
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 Hadi sen hazırlan. Bırak bunu. Bırak bırak hadi hazırlan sen. Hadi.
Tamam. Ay Allah yarabbim.
Hadi anneciğim. Her yolu deneyeceğim senin için. Seni bir daha yalnız bırakmayacağım. Bırak onu bırak. Bırak, su kaynadı. Kapat altını.
Bu da mı çöp oldu ya?
Yok, çöp olmadı.
Of.
Sokaktaki dostlarımıza vereceğiz, öyle düşünelim.
Yok yok, ben yapamayacağım şefim. Yani ben kalacağım bu sınavdan. Yok. Yok, yapamayacağım. Yapamayacağım yani.
Pes ediyorsun yani. Peki, sen bilirsin.
Ne yapıyorsun?
Yapamayacağım demedin mi?
Ya evet ama...
Aması yok bunun. Önüne çıkan ilk engelde pes ettin. Bu baştan kaybetmek demek Bahar. Ne kendi zamanını ne de başkalarınınkini boş harcama. Mutfak zordur. Öyle güçsüz olmaya, sabırsız olmaya gelmez. Güçlü olacaksın. Burayı savaş meydanı gibi düşüneceksin. Düştün mü? Daha güçlü, daha hırslı kalkacaksın. Anca öyle istediğini elde edersin. Anladın?
Ay.
Aferin. Aynen böyle. Efendim? Böyle mi? Tamam. Geliyorum hemen.
Bunlar size gelmiş Ferda Hanım. Ferda Hanım. Bunlar size gelmiş.
Ne o? Ver bakayım. Neymiş o? Tamam kadar teşekkür ederim. Çıkabilirsin. Dikilme tepemde.
Ferda'm, can parçam. Bana korkunç bir tuzak kurdu Nur. Yalvarırım bana inan. Benimle ilgili olan her şeyi benden dinle. Bizi harcama, bu can sensiz yaşayamaz. Bizden vazgeçme ne olursun. Kavuşacağımız günü sabırsızlıkla bekliyorum. Mis kokulu. Çok özledim.
Ferda?
Ha.
Ne güzellermiş onlar. Kimden?
Bir müşterim yollamış sağ olsun. Bana da iyi geldi.
Güzel.
Sen nereye?
Bir işim vardı, onu halledeceğim. Hava almak ister misin?
Yok yok sağ ol.
Evet kızlar.
Selam Nur. Merhaba. Nur Hanım bunların hepsini peşin ödeyecek değil mi? Nakit ödeyecek.
Nur Hanım'ın talimatıyla Tufan Bey'in hesabına yazacaktık ama.
Ha, anladım. Ama pek mümkün değil bu. Yani Tufan Bey'in ödeyeceğini sanmıyorum. Nur, yanlışım varsa düzeltir misin? Tufan Bey Nur'un eşyalarını toplamasına bile müsaade etmeden evden kovdu da. Değil mi? Yani dolayısıyla Nur Hanım buradan aldığı her şeyi kendisi ödemek zorunda. Tufan Bey ödemez. Benim söylemem gerekiyordu da o yüzden söyledim.
Ya bu olmadı. Yani çok kalitesiz durdu. Kumaş falan kötü.
Olur mu efendim? Viskon üstünüzdeki.
Ya fiskon miskon. Dandik yani. Yalan mı söylüyorum ben sence?
Hayır, ben öyle demek istemedim tabii ki.
E o zaman konuşmayacaksın öyle. Dandikse dandik yani. Niye isim veriyoruz? Zaten değişti burası. Bambaşka bir yer oldunuz artık. Eskisi gibi değil ki. Bak aşçılar geliyor bilmem ne. Yol geçen anı. Resmen ahır. Vizyon yok. Vizyon olmayınca da bunlar yaşanıyor.
Çıkamazsınız hanımefendi.
Nur Hanım lütfen önce üstünüzdekileri çıkarın. Bakın beni de çok zor durumda bırakıyorsunuz.
Vallahi şimdi üstümdekileri bir yırtarım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben senin dandik kumaşını buradan alıp kaçıracak insan mıyım ya? Nasıl bir muamele bu ya?
Nur, sakin ol. Niye bağırıyorsun şimdi? Olabilir böyle şeyler. Ya benim hatırladığım kadarıyla Arzu'nun başına da böyle bir şey gelmişti. Ha? Ötmüştü böyle alarmlar. Bir şey çıkmıştı çantasından. Neydi ya? Belanı versin. Bela okuma. Bela okuma. Bela okuma. Öde üstündekileri de adın hırsıza çıkmasın bir de. Hadi. Haber verdiğiniz için teşekkür ederim.
Ne demek?
Arzu Hanım, nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sizi ben bir şey için rahatsız etmiştim.
Nur? Feza.
Ne oldu sana? Ne bu hal?
Dur bir soluklanayım.
Bir yudum su iç. Bir... Allah Allah.
Bir kendime geleyim.
Anlatacak mısın ne olduğunu?
Fezacığım ne anlatayım? İskele babası Tufan göz göre göre beni sokağa attı.
Ay beni niye aramıyorsun acaba?
Nasıl arayayım yani? Eve geri mi sokacaksın beni? Ne yapabileceğiz?
Ay Allah belasını versin bu adamların. Adam desen adam değil, insan desen insan değil. Sonuçta karnında bebeğini taşıyorsun bir de ya.
Aynen öyle şekerim. Aynen öyle. Şu Arzu meselesini halledelim. Tufan'ı da doğduğuna pişman edeceğim.
Neydi o eski nişanlısı Serap mıydı? İşte bir sürü öpüş kokuş videoları var elimizde. Yani çekişmeli boşanmışsa çekişmeli boşanma şekerim.
Evet. Halledeceğiz. Her şeyin velayetini istiyorum Feza. Her şeyin. Onları köşkte oturtmayacağım. Bak yemin ettim. Beni bu hale düşürdüler. Burunlarından fitil fitil getireceğim bunu, görürsün bak. Ama şu Arzu meselesine konsantre olmam lazım önce. Şu meseleyi bir halledelim. Hadi gidelim içeri. Niye burada yapıyorsak toplantıyı anlamıyorum ki. Yani demem o ki biz birlikte güçlüyüz. Biz kadınlar ayakları yere sağlam basan insanlarız. O halde oturmaya mı geldik? <laughs> Ben şimdi ayakta durduğum için öyle söylemek istedim. Ne de olsa burası benim de evim sayılır değil mi Arzu Hanım? Bir dönem neredeyse biz akraba oluyorduk yani.
Allah korusun.
Öyleyse önce kendimi sonra da sizleri ciddiyete davet etmek isterim. Bugün çok önemli bir konu konuşacaktık biz. Öyle değil mi Arzu Hanım? Bu yüzden bir aradayız.
Evet, yani bir an önce gündemimize geçelim, kimsenin de vaktini almayalım.
Yok tabii ki. Herkesin işi gücü var neticede. Bir an önce bu konuyu toparlayalım. Arzu Hanım yoğun iş programından dolayı dernek başkanlığını bana devretmek istedi. Bunu teklif ettiğinde ben çok heyecanlandım açıkçası. O yüzden bugün huzurlarınızda bunu kabul ettiğimi söylemek istedim. Sizlere de duyurmak istedim.
Evet, yani aramızda böyle bir konuşma geçti. Fakat atladığımız bir yer var. Şimdi biliyorsun ki burası bir dernek ve buranın da üyeleri var. Ve eğer her kim başkan olmak isterse diğer üyelerin de oylarını almak zorunda.
Tabii.
Arzu Hanım, misafiriniz geldi.
Hah, harika. Yolla hayatım, yolla.
Ne misafiri?
Görürsün şimdi.
Kusura bakmayın ya, geciktim.
Hiç önemli değil. Biz de zaten yeni başlamıştık. Saymanımız da geldiğine göre hiçbir eksiğimiz kalmadı. Bu arada Nur başkan olmak istediğini açıkladı.
Aa öyle mi? Evet. Güzel, bravo.
Evet. Oylamaya geçelim mi hanımlar? Ne dersiniz? Nur Yıldız'ın başkan olmasını isteyenler. Görünen o ki başkan olmaya ben devam edeceğim. Yani hiçbir şey değişmedi. Evet, hayırlı olsun diyelim. Ne diyelim? Ah Nur, bu arada hanımlar izlemişsinizdir belki yayını. Yani ben çok üzüldüm. Tufan seni evden kovmuş. İyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı? Bak çok içten söylüyorum. Koskoca ev. Yıkanmak falan istersen.
Yani ümitsizliğe kapılmaya gerek yok. Öyle her şey bitti demek değil. Çok başka bir strateji uygulamak gerekiyor belki de.
Ne gibi mesela?
Onu henüz bilmiyorum.
Bir şey de bilin ya. Bir şey de Nursuz hallediverin yani bu hayatta.
Nur'u çöplükten çıkarabilirsin ama çöplüğü Nur'dan asla.
Ya şurada üç kuruş zekanla bir oyun çevirdin. Onu da benden öğrendin. Ne de olsa elimden bir su içtin, bir çıraklık dönemin var değil mi?
Şu an Çırağan Köşkü'nde oturuyor Nur. Egon uzaydan görünüyor ama cebinde 5 kuruşun yok.
Param yok ama kafam var. Beni çöplüğe bırak.
Çöplüğe girecek kadar paran da yok değil mi?
Evet param yok. Beni çöplüğe bırakırsın. Arabayı da düzgün kullanırsın, öyle sağa sola çarptırarak değil.
Korkar mısın? Aa bak aklıma ne geldi ya. Mali o gece direksiyonu kırmasaydı, eğer üstüme sürmeyi becerebilseydi şu an burada olmazdım.
Sen ne tür bir canavarsın ya? Hiç vicdanın yok mu senin ya? Karnımda bebek taşıyorum ben. Üstelik senin kayınbiraderin.
Ay yok artık ya. Her şey bitti şimdi kayınbiraderden mi yürüyorsun?
Bak dalga geçiyorsun karnımdaki bebekle. Daha dünyaya gelmemiş bir bebekten bahsediyorum. Ben onunlayım ve çöplükte yaşıyoruz beraber. Hiç sende acıma yok mu ya?
Sende var mı? Sen bana acıdın mı? Sen oğluna, sen kızına İpek'e acıdın mı? İpek sana yaranmak için neler yapıyor be? Sen ona bir kere annelik yaptın mı? O karnındaki çocuğu da sırf Tufan senden ayrılmasın diye yaptın. Biliyoruz. Yemem Nur.
Bana yedirmeye çalışamazsın. Yürü. Yürü hadi, seni çöplüğe atmaktan büyük zevk duyuyorum. Hadi.